Herkese selamlar, sevgiler, saygılar kardeşlerim. Yine güzel bir dini hikaye ile ve sohbette beraberiz inşallah. Konumuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine olan düşkünlüğü olacaktır inşallah. Bakınız, Peygamber Efendimiz henüz yeni doğmuş bir bebekken bir şeyler söylediğini fark ettiler. Amine annemiz de eğilip dinlediğinde onun ümmetim, ümmetim, ümmetim buyurduğunu anladı. Daha henüz yeni doğmuş bir bebek ümmetini istiyordu. Rahmet Peygamberi Allah-u Teala Efendimizin bize olan düşkünlüğünü Tövbe suresinin yüz yirmi sekizinci ayetinde bizlere bildiriyor. Malen buyuruyor ki, andolsun ki sizin içinizden size öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya düşmeniz onu çok üzer. O size çok şefkatlidir ve merhametlidir buyuruyor. Şura suresinde ise üçüncü ayette Allah-u Teala buyuruyor ki, ey Habibim, onlar iman etmiyorlar diye neredeyse kendini helak edeceksin. Bakınız, bir peygamber iman etmiyorlar diye kendini helak edecek hale geliyor. Böyle bir düşkünlük var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken ayakları şişerdi. Sabahlara kadar. Gelmiş ve gelecek günah, günahları bağışlanmış olduğu halde ağlaya ağlaya namaz kılardı. Ayşe annemiz buyuruyor ki, geceleri azap ayetine geldiğinde öyle bir ağlardı ki o ayeti atlayamazdı. Tekrarlardı. Ağlaya ağlaya gözyaşları secde ettiği yerleri ıslatırdı. Niye? Kim için ağlıyor? Ümmeti için ağlıyordu. Kendisi zaten kurtulmuştur. Peygamberler masumdurlar. İsmet sıfatları vardır ve günah işlemezler. Günahkar ümmeti için azap ayetlerine geldiğinde Efendimiz atlamaz ayeti tekrarlaya tekrarlaya ağlayarak ümmeti için af isterdi. Uhud günü, Uhud Savaşı'nı biliyorsunuz. Onu öldürmek için müşrikler hamle üstüne hamle yaptılar. Dişini şehit ettiler. Bir çukurun içine düştü Efendimiz. Canını zor kurtardı. Az sayıda sahabeyle Uhud'da bir mağaraya sığındı.
Müşrikler Efendimizin vefat edip etmediğini öğrenmek için mağaranın yamaçlarına kadar gelmişlerdi. Üst taraftan müşriklere bakarak Efendimiz mübarek ellerini semaya kaldırdı. Artık beddua zamanı gelmişti. Diğer peygamberler bu durumlarda hep beddua etmişlerdi. Hatta bazı sahabeler şöyle demişlerdi: Yandınız ey müşrikler, yandınız, peygamber bedduası geliyor. Efendimiz buyurdular ki, Ya Rabbi ümmetimi bağışla. Ya Rabbi onlara hidayet nasip eyle, iman nasip eyle. Çünkü onlar bilmiyorlar. Herkes şaşırdı. Sahabeler şaşırmıştı. Beddua bekliyorlardı. İşte bu dua vesilesiyle o gün o müşriklerin içinde bulunan Halid bin Velid radıyallahu anh, Ebu Süfyan radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin amcasını şehit eden Hazreti Vahşi radıyallahu anh ve ciğerini söken Hazreti Hind radıyallahu anh, Ebu Cehil'in oğlu İkrime radıyallahu anh ve bir sürü sahabe o gün o dua vesilesiyle daha sonra Müslüman olmuşlardır. İşte rahmet peygamberi beddua etseydi belki tamamı ateşe girecekti. Cehenneme gireceklerdi. Ve Miraç'ta Allah-u Teala ile doksan bin kelime konuştular ve o kadar ümmetini istedi ki, o kadar ısrar etti ki, Ya Rabbi benim ümmetim çok zayıf. Korkarım ki cehenneme gidecekler, günahkar benim ümmetim, ne olur ümmetimi bana bağışla diye o kadar ısrar etti ki Allah-u Teala ona şöyle buyurdu: Ey Habibim, bana şirk koşmadan gele, gelen bütün ümmetini bağışlayacağıma dair sana söz veriyorum. Yeter ki bana ortak koşmasın, hiçbir günahlarına bakmam buyurdu. Sen razı ve hoşnut olacağın kadar, oluncaya kadar sana ümmetini bağışlayacağım buyurdu. O kadar bizi istedi, bizim affımızı istedi. Ve vefat anında da devamlı olarak son nefesine kadar ümmetim, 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 ümmetime söyleyin namazı terk etmesin, ümmetimi söyleyin gözümün nuru olan namazı terk etmesin, namaz kılsın buyurdu ve Refik-i Ala'ya ümmetim, ümmetim diye diye yükselmiştir.
Mahşer günü ilk defa Peygamber Efendimiz dirilecek, uyan, uyandırılacak. Öyle buyuruyor Efendimiz. İlk defa ben uyandırılacağım. Uyandığı anda, o günün mahşer günü olduğunu anladığı anda diyecek ki ya Cebrail, ümmetime ne oldu? İlk kelimesi. Ümmetime ne yaptınız? Ümmetimin hesabı nasıl oldu? Cebrail Aleyhisselam buyuracak ki ya Resulallah, ilk defa seni uyandırdık. Henüz ümmetini uyandırmadık. Kimse, kimseyi uyandırmadık diyecek. Yani her zaman her yerde aklı fikri ümmetinde. Fırsatı bulduğunda Ya Rabbi ümmetimi bana bağışla. Ve mahşer günü Efendimiz buyuruyor ki elli bin yıl sürecek. elli bin yıl güneşin ardında. Herkes terine batacak ameline göre. İşte insanların artık dayanacak gücü kalmadığı zamanda toplanıp Adem Aleyhisselam gelecek. Daha sonra sırasıyla Halil İbrahim Aleyhisselam'a, kısa kesiyoruz, Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a gidecekler. Ne olur şefaat edin, hesabımız başlasın. Ne olur araya girin, Cenab-ı Allah'tan hesabımızın başlamasını isteyin dediklerinde hepsi onlar diyecekler ki biz dualarımızı dünyada yaptık. Bugün bizim yüzümüz yok. Duasını yapmayan bir tek kişi var, o da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün tek yetkili odur. Ondan başkasına gitmeyin. Sizin derdinize ancak o deva olabilir. Ona gidin diyecekler. Ve Peygamber Efendimiz'in yanına gelecek, ağlayacaklar. Ya Resulallah, dayanacak gücümüz kalmadı. Güneşin ardında artık gücümüz bitti. Ne olur araya girin, şefaat edin, Allah-u Teala hesabımızı başlatsın diyecekler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdeye kapanacak ve uzun zaman dua edecek. Ağlayacak, ümmetini isteyecek. Allah-u Teala buyuracak ki ey Habibim, Habib sevgili demektir. Ey sevgilim, ey Habibim, kaldır başını. Bugün senin duan makbul sayılacak. Senin duan geçerlidir. Ne istersen kabul edilecektir buyuracak ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini isteyecek. Hesabının başlanması için şefaat edecek. Ve hesap başlayacak. En son dünyaya gönderilen ümmeti Muhammed'in hesabı ilk önce görülecek.
Böyle bir peygambere Cenab-ı Allah bizleri hakkıyla ümmet eylesin. Bakınız, camilerde Mevlid-i Şerif kıraat olunur. Ölmüşlerimiz için mevlidler okuruz. Efendimizin doğumuna geldiğimizde hocalar olarak hep beraber cemaatten beraber ayağa kalkarız. Efendimizin doğumunu ayakta karşılarız. Her zaman böyle olmuştur. Bir kişi bir beldede bir kişi buna karşı çıkmış. Olmaz böyle bir şey demiş. E şu an bir doğum yok. İşte hurafa bu. Sistem etmiş. Böyle bir şey yapmayın demiş. Tabii kimse dinlememiş. O, o beldede mevlidler esnasında Efendimizin dünyaya teşrif, teşrif ettiği zamana gelindiğinde hep cemaat ayağa kalkmış. O kişi oturmuş kalkmamış. O gece o kişi bir rüya görüyor. Rüyasında camide yine Mevlid-i Şerif okunuyor. Efendimizin doğumuna gelindiğinde herkes ayağa kalkar. O kalkmıyor. O esnada Efendimiz caminin kapısından cami, camiye gider. Ona der ki sen yerinden kalkma. O kişi uyandığında her tarafının felç olduğunu, hiçbir yerinin elinin ayağının tutmadığını görür. Ve uzun yıllar yatalak olarak yatar. Ama devamlı tövbe eder, gözyaşı döker, hatasını anlar, Allah-u Teala'dan affını ister. Uzun yıllar sonra bu kişi yine böyle ağlarken uyuyakalır ve yine bir rüya görür. Rüyasında yine camide Mevlid-i Şerif okunuyor. Efendimizin doğumuna gelindiğinde Efendimiz yine caminin kapısından içeri girer. Herkes ayağa kalkar. Efendimiz de ona dönerek der ki artık sen de ayağa kalk. O kişi uyandığında hiçbir hastalığının kalmadığını görür ve bütün azaları, eli ayağı çalışır durumda olduğunu görür. Ve daha sonraki mevlütlerde daha henüz cemaat ayağa kalkmadan ilk önce o kalkarmış. Böyle bir hadise yaşanmış. İşte Peygamber Efendimiz'e yaptığımız saygı, hürmet ve selavatlar hemen Efendimiz'e bildirilir. Allah-u Teala selavat-ı şerifi çok okumaya cümlemize nasip eylesin. Efendimiz buyuruyor ki Mahşer günü bana en yakın olanlarınız, bana en fazla selavat okuyanlarınız olacaktır buyuruyor. En azından günde yüz defa selavat-ı şerife okumaya çalışalım inşallah.
Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.